Merhabalar. Stres ve ağrılardan arınıp daha kaliteli bir yaşam sürmek ister misiniz? Akupunktur tedavisi bu konuda size destek olacaktır. Ben Fizikon Tıp Merkezi'nden uzman doktor Derya Memiş. Binlerce yıllık bir geçmişe sahip geleneksel tedavi yöntemi olan akupunktur tedavisinden bahsedeceğim sizlere. Akupunktur tedavisinde bedende belli noktalara ince iğneler batırılır ve vücudun kendini iyileştirme mekanizmaları yeniden uyarılır. Vücutta enerji akışı sağlanır. Akupunktur tedavisiyle kişinin yorgunluk, halsizlik şikayetleri giderilir ve kişi kendini daha sağlıklı, daha zinde hissetmeye başlar. Akupunktur tedavisinde ağrılar hafiflerken bağışıklığınız güçlenir. Akupunktur tedavisi kas iskelet sistemi hastalıklarında oldukça geniş bir kullanım alanına sahiptir. Bel ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı, omuz, dirsek, el bileği, ayak bileği, topuk gibi bütün eklem problemlerinde, fibromiyaljide, huzursuz bağırsak sendromunda, kronik yorgunluk sendromunda, migren ve yüz felci gibi bir takım nörolojik hastalıklarda kullanılabilmektedir. Siz de ağrı ve stresten arınmak istiyorsanız dokunarak iyileşin ilkesiyle tanışın, merkezimizle iletişime geçin ve sağlığınıza yatırım yapın.